Şu anda hiç bilmediğim bir yere geldim. Çok ilgimi çeken de bir yer aslında. Dere ama derenin içi komple kurumuş. Bayağı yukarı doğru böyle bir kayalar, yani dağ kayalardan oluşuyor. Büyük ihtimal bir kanyon olabilir. Şimdi buradan içeri gireceğim. Motoru bir yere bırakacağız. Oradan yukarıda yürüyeceğiz bakalım neler var içeride diye. Umarım güzel bir video olur. Şu anda hiç bilmediğiniz bir yere hoş geldiniz. Oha, bu ne lan? Acayip ürkütücü he. Burada bir dere varmış ama dereden tabi eser yok. Böyle doğa burayı ele geçirmiş. Bakalım ileride neler var. Tabi çıkabilir, gidebilirsek, yani o da var. Gidemezsek geri de döneceğiz. Oğlum her yerde bir mağara var lan. Ya da bir delik, bir kuyu, bir şey var. Tırsmadım değil yani he. Şuradan yukarı çıkacağım. Ama önce şu motoru, kaskı falan bir emniyete alalım. Buralarda tek gezmek doğru mu acaba? Bence yanlış. Size bir şey söyleyeyim mi? Yani böyle bir korkmadım değil yani. Hani böyle içerisi çok ürkütücü ve ıssız gözüküyor. Bit pazarından aldığımız yeni bıçağımız. Onun videosunda köpek sesi geliyor. <laughs> Sadece köpek olsun problem değil de köpekle bir şekilde anlaşırız. Bunun videosunda açıklama kısmına ya da şu hemen sağ üstte yine sol tarafı göstermiş olabilirim. <laughs> Link koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. O kartlara tıklayarak diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Her videomda da diğer kartlar bulunmakta. Şimdi yukarıya doğru gidelim bakalım. Neler var neler yok. Biz şöyle gidelim. Bismillah.
Yine bir sopa alalım yanımıza da. Evet, yine bir 150 dolarlık bir sopa bulduk. Harika. Evet, hazırız. Yani umarım hazırızdır. Hadi gidelim. Nasıl çıkacağı konusunda hiçbir fikrim yok bu arada. Sadece çıkmayı deneyeceğim. Ve çıktık. Oo, burası hep böyleyse müthiş bir yer ama sürekli böyle yukarı doğru çıkamam. Çünkü bir de bunun inmesi var. Sıkıntı. O yüzden ne yapıyoruz? Aşağıya doğru bakıyoruz. Her zaman kanyon yukarı gidecek diye bir şey yok. Bazen aşağıda gider. Bu arada kameramı düşürdüm. Lensin köşesi bayağı yara aldı. Eve gidince bakacağım. Hem bir şeffaf lens hem de bir ND filtre almam gerekiyor. Üf. Şuraya bak. Acayip dik. Buradan inemem. Keşke inebilseydim. Yani insem bile çıkamam. Ama gerçekten müthiş. Taşlara bakar mısınız ya? Nasıl oyulmuş. Yani kim bilir kaç yüzyıldır buralardan su akıyordu. Ve ne kadar şiddetli akıyorsa artık bu taşları böyle içeri doğru oymuş. Artık şey oluşmuş böyle burada. Ne deniyor? Krater mi deniyor? Oluşmuş yani. Şuradan bir yerden su damlıyor ama Biz daha ileri doğru gitmemiz lazım. Buraya açıkçası bir kişiyle daha gelmek lazım. Tek kişi biraz sıkıntı. İki kişi olmak lazım burada. O yüzden şimdilik buradaki gezimize ara veriyoruz. Yine geldik müthiş bir yere. Buraya daha önce gelmiştik. Ama derelerde su bulamadığım için kahve yapacağım. O yüzden buraya kadar geldim. Buradan şimdi dereden su alıp kahve yapacağız. Şimdi şurada bir masa sandalye var. Oraya oturacağım. Bir sıcak sohbet ve bir kahve için ta buralara geldim. Oh! Acayip güzel bir yer gerçekten. Buraya ikinci kez geliyorum. Üçüncü gelirken bakarsın oltayla gelirim. Çünkü burada balık olabileceğini düşünüyorum. Şimdi böyle birkaç çalı çırpı toplayayım ufak tefek böyle. Ondan sonra şurada hemen bir ufak bir ateş alıştıralım. Kahve pişireyim üzerinde. Çünkü kahve falan getirdim. Kahve içtikten sonra da artık yavaş yavaş dönüş yoluna koyuluruz. Çünkü <laughs> yağmur yağacak gibi. <laughs> Hadi çalı çırpı toplayalım.
Ateşimiz yana dursun. Biz kahve için azıcık su alalım dereden. Böyle güzel akan yerinden alalım. Şelale köpüğünden alalım böyle biraz. <laughs> Ondan sonra da biraz muhabbet edelim. Siz de kahvenizi alın. Beraber kahve içelim. Ateşi şeyin etrafında yaktığım için ne derler ona? Taşların etrafı taşlarla çevrili. Problem yok yani. Sıkıntı yok hiçbir şekilde. Zaten hemen bir dakika sonra geri döneceğiz oraya. Şuradan su alıp hemen geri dönüyoruz. Düşmeden. Bekliyorum. Siz de kahveyi yapın. <laughs> Kahvemiz burada pişe dursun. Sapı yanmaz inşallah. Ana bak ne var burada? Ne istiyorsun? He? Elimi kesmişim ya. Nerede kestim acaba? Ne istiyorsun? Hadi güzellikle git. Şimdi onu kenara koyayım da. Dostlar bu arada bu beyaz leblebi şöyle göstereyim. İşte. Beyaz leblebiyi seven var mı bilmiyorum ama protein değeri 100 gramda 19.7 gram. Bayağı iyi. Biz fakirler et yemediğimiz için <laughs> şaka bir yana ben bunu öyle çok arayan biri değildim. Ama protein değerini görünce falan tüketmeye başladım. Tadı da bir hoş geldi. Niye bilmiyorum ama güzel geldi yani. Taze olduğundan olabilir.
Burada aslında kamp yapmak istiyorum ama bu şu an için pek mümkün gözükmüyor. Hem ekipman olarak hem de buraya gelecek bir arkadaş bulmam gerekiyor. Tek başıma gelemem. Korkarım. <laughs> Gece burası bayağı şey bir yer yani. Issız bir yer, öyle söyleyeyim. Tek başıma gelemem. O yüzden birini bulmam gerekiyor. Şu anda da öyle biri yok sanırım. O yüzden bir süre rafa kalkacak. Buraya da birisi bu masa ve sandalyeleri yapmış. Çok hoş olmuş. Yapanın ellerine sağlık. Gerçekten Allah razı olsun. Güzel olmuş yani buradan bir şey yemek istediğin. Ama bunun üzerinde bir şey yakmışlar sanırım. Yani burada değil de şu aşağıda yaksa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Burası üzerinde bir şey yakmalık bir olay değil çünkü. Yemek yiyebilirsin falan ama yok, bir şey yakma. Bu arada yeni bıçak aldım. Bit pazarı videosunda görmüşsünüzdür. Bileylettirdik. Gayet güzel kesiyor. Bununla o el becerileri serisinde çok işimiz olacak. İşte bir tane testerem var. Şimdi bir tane baltam var. O baltayı da verdim, bir abime verdim. Baltanın ucunu birazcık inceltecek. Yani baltanın ucu çok kalın. Biraz dövülmesi gerekiyor. Baltayı birazcık inceltecek. Ondan sonra balta, testere, bıçak. Şimdi bit pazarından haftaya birkaç bir eşya daha alacağım. Bu ağaçları şekil verebilmek için birkaç bir eşya daha alacağım. Ondan sonra yeni serimiz daha başlayacak. Ben çok heyecanlıyım cidden. <laughs> Umuyorum ki 2020 yılında kanal 1000 aboneye ulaşacak. Sizlerin de desteğiyle izlenmelerde de güzel bir şekilde yukarıya doğru çıkacağız. Şu anda 50 küsür bin, yani 55 bin dakika falan bir izlenmemiz var. İlk başladığımızda hiç yoktu. Bir de böyle bakmak lazım. İlk başladığımızda hiç kimse yoktu. Hiç izlenme yoktu. O yüzden her gün yeni bir şey yapıp her gün üzerine koymaya devam ediyoruz. Ekipmanlarımız arttı. Gittiğimiz yerler farklılaştı. Ailemizde bir sürü daha yeni insan katıldı. Sürekli yenilendiğimiz için bunların da olacağını düşünüyorum. Umarım çok güzel vakit geçirirsiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Daha güzel yepyeni videolarda buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Like atmayı falan unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz.